Hepinize merhaba, hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Baldi'yi bu sefer bitirmeyi düşünüyoruz.
Welcome to Baldi's Basics in Education.
Hadi bakalım.
Oh, hi. Welcome to our school. Now it's time for everybody.
Eksi dört yapar.
I can't believe it.
Yine eksi dört yapar.
Uh, you got. I can't believe it.
Altı yapar.
You're incredible.
Tamam, çok şey yapmayın. Lütfen Baldi hocam.
You did great. Come here and get your prize. A shiny problem one.
Ee, kaç yapıyordu lan?
Seven plus nine. You're doing fantastic.
Kurtuldum.
Great job.
Eksi otuz bir.
Thank.
Devam ki ilerliyoruz. Arkadaşlar iki dakika bekler misiniz beni? Hemen geliyorum. Evet, devam ki. Çikolatayı niye yememiş onu? Yiyeyim bari. Kaset. Kaset önemli bizim. Çok iyi, çok iyi. Şuradan parayı alalım. Para.
No running in the hall.
Ya lütfen ya, lütfen ya.
Fifteen seconds. Detention for you.
Zil. Zil çaldı.
When will you learn?
Zil çaldı, yes. Zil çaldı. Zil çaldı. Zil çaldı. Zil çaldı. Zil çaldı. Zil çaldı.
I see you, friend. I have lost you. I don't like that.
on yapar. Kaç yapardı la? on iki yapar. yirmi iki. Umarım burada değiller.
I see you,
Ya çekil.
No running in the hall.
friend.
Ya müdür git, gözünü seveyim.
I have lost you.
Bak yeter müdür.
I don't like that.
Thirty seconds.
Müdür.
Detention for you. You should know better.
E niye öyle gidiyor? Ya tamam gitsin. Lütfen git. Git. Peşimi bırak. Senin aşkın bana bir tuzak. Oh tamam gidiyor. E bu gidiyor basıyor. Gitti.
I am coming ready or not, here I come.
Lan buradan geliyor.
I hug people for all eternity.
Ya git gözünü seveyim yeter.
No running in the hall.
Ya yeter yeter, Allah'ını seversen yeter yeter. Gelme bak müdür yeter.
Oh, hi. Well, now it's time for every.
Eksi üç yapar.
Uh, you got.
sekiz yapar.
I can't believe.
altı yapar.
I can't believe it. You're incredible.
You did great. Come here and get your prize. A shiny problem one.
İki yapar.
You're doing fantastic.
Aa pardon, şaka yapayım.
Great job. That's right.
otuz bir.
Let's play. Ready, go!
Neyse şöyle.
One, two, three, four. Wow, that's great. Let's play again. Sometime soon. I am coming ready or no, here I come. Let's play. No.
Eksi bir yapar. dokuz yapar. altmış altı. Müdür burada De benim
I am coming ready or no, here I come.
adam. Bebe
Oh. No.
İleride Feriha'ya benzeyen bir karı.
Let's play. Ready? Oh, that makes me sad.
Rahat. Buraya gelelim. Müdür. Evet, devam ediyoruz şu anda. altı yapar. üç yapar.
Dönüyorum.
elli beş yapar.
Pe Pepe oyunu mu oynuyorsun?
Yes.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Seninle yapacaklar yapacağız.
Lan!
Bir.
Buradan geliyor.
Ready, go! Oops, you messed up. One, two, three, four.
Ya ama burası kapı. Oy tamam çıkmış. Ya Gota silip gelme lütfen. Buraya kadar gelir ya.
Luna balı. Gero mali fele kali kali koli masimo. Hangi
Yani benim bir fikrim var. Onu tam etraftan dolaştıracağız. Ve bu sırada
hangi kral.
seni döveceğim şimdi.
Altına sıç.
Onur.
Aaaa! Ne kapatıyorsun ya şarkımı?
Bully.
Sen, sen sanki çok mükemmel oyun oynuyorsun da.
You need rest. Yani enerji yok. Abi geliyor. Ne yazdığı bellidir. Sadece bir soruda yazıyor. Kurtulduk da reis.
Para, para pür.
Sınıf. Oy sınıf buldum. Bot almayacağım. Kaç yapar? on iki yapar. dokuz yapar. yirmi iki. Geliyor. Gel lan. Bunu tepene bak. Git gözünü seveyim. Lütfen gelme ya. Telefon da orada kal.
Yeah, kimse kırmızıya kalmamış.
Müdürüm ne habersiniz? Evet ilerliyoruz.
Ben impostor rengi de, de, de hangi renk düşünürsün?
Kırmızı. Neyse arkadaşlar biz devam edelim.
Ha?
Ulan bitirebilecek miyiz acaba?
Abi, impostor rengi dediğinde hangi renk düşünürsün? Ha?
Ya hoca sus.
Ha? Söyle.
Kes sesini.
Ben kırmızı düşünürüm.
beş yapar. Şaka.
Katesma.
Baldi geliyor anne. Abi çok hızlı geliyor. Çok fena geliyor. Çabuk kaç kaç kaç. Aç kapıyı. You need rest. Enerjim kalmadı zaten. Looks like it's sweeping time. Got us restart. Rest. Soda. Abi bu hile yapıyor.
Ne var yeşil kontrol ya? Ya yirmi saniye ne ya? Patate.
I am Gotta sweep, sweep, sweep!
Lan gel buraya yürü.
Here I come.
Lan bu ne?
Gota sweep.
I hunt people for all eternity.
Gota sweep. Bırak beni.
I have lost you. I don't like that.
Altı kere fotoğraf çekilmiş.
Let's play. Oh, that makes me sad.
Ee, terbiyesiz herif.
Dur biraz oyun indirmeyi deneyeceğim. İnterneti bir. Patates yiyorum.
No running in the halls.
Gel bir yerden gel. Yakala götür beni. Neredesin gel. Zil çaldıracağım zil.
fifteen seconds. Detention for you.
Zil çaldı.
When will you learn?
Zil çaldı. Ya, ya git kızım git. Hayır.
Hoppa hoppa.
Hayır. Hayır. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Hoşçakalın. Ve